Herkese selam. Bugün özel kozmik oyun planınıza hoş geldiniz. Astrolog Elif Öz'ün yorumlarıyla iki Şubat'ta bizi neler bekliyor? Gelin hep birlikte bakalım. Yıldızların bize nasıl bir yol haritası çizdiğini keşfetmeye hazır mısınız? Ve güne harika bir haberle başlıyoruz. Gökyüzü diyor ki bugün enerjimiz tavan yapabilir. Hani o yataktan fırlayıp işte bu benim günüm dediğiniz anlar vardır ya, bugün tam da öyle bir gün olabilir. Peki bu müthiş enerjinin kaynağı ne? Cevap ayın kendisi. Çünkü günün büyük bir kısmında ay o parıltılı ve görkemli Aslan burcunda seyahat ediyor olacak. Bu ne demek? Yaratıcılığımız artıyor, enerjimiz yükseliyor ve bizi neyin mutlu ettiğini çok daha net hissediyoruz. Kısacası bugün o çok sevdiğiniz hobiye zaman ayırmak için şahane bir gün. Ama tabii her şey bu kadar pürüzsüz ilerlemeyebilir. Hikayede küçük bir ama var. Günün ilerleyen saatlerinde kozmik sahnede işler birazcık gerileyebilir. Şimdi o ince ayar gerektiren kısma odaklanalım. İşte bugünün tablosu aslında tam olarak bu. Bir yanda bizi gazlayan, neşelendiren, hadi diyen o güzelim aslandaki ay enerjisi var ama diğer yanda gün ilerledikçe kendini hissettirecek olan Venüs ve Merkür arasındaki o gerilimli etkileşim. Resmen bir sürtüşme hali. Kısacası bugün sanki hem gaza hem de frene aynı anda basıyormuş gibi hissedebiliriz. Peki bu gerilim hayatımızın hangi alanlarını etkileyecek? İşte astroloğun dikkat çektiği o hassas noktalar. İlişkilerimiz yani kalp meseleleri, bize keyif veren hobilerimiz, ağzımızdan çıkan kelimeler yani iletişim, önemli imzalar, evrak işleri ve tabii ki en hassas konu para. Bu başlıklarda bugün biraz daha temkinli olmakta fayda var. Ve işte şimdi günün en can alıcı kısmına geldik. Bu kozmik fırtınadan nasıl sağ salim çıkarız? Elimizde günü en sakin şekilde atlatmamızı sağlayacak üç maddelik net bir strateji var. Gelin bu tuzaklara düşmeden günü nasıl yöneteceğimize bir bakalım. Evet, aklımızın bir köşesine yazmamız gereken üç basit ama hayat kurtaran kural. Birincisi, alışveriş tuzağı. İkincisi, iletişim mayın tarlası ve üçüncüsü, duygusal tetikleyici. Şimdi her birini tek tek açalım. İlk uyarımız doğrudan cüzdanımızla ilgili. Özellikle aklınızda bir kozmetik alışverişi varsa astrolog bugün dur diyor. Çünkü o çok beğendiğiniz ürün sonradan bir pişmanlığa dönüşebilir ya da ederinden çok daha fazlasını ödediğinizi fark edebilirsiniz. En iyisi o alışverişi yarın ertelemek. Hem bütçemiz hem de keyfimiz bozulmasın, değil mi? Gelelim ikinci ve belki de en önemli uyarıya. İletişim. Şu söz var ya, bugünün altın kuralı olmalı. Düşünmeden konuşmayalım. Neden mi? Çünkü bugün ağzımızdan çıkan bir kelime özellikle en sevdiklerimizin kalbinde hiç beklemediğimiz bir yara açabilir. O yüzden bugün dilimize ekstra hakim olmamız gerekiyor. Adeta bir mayın tarlasında yürür gibi düşünün. Her adım, yani her kelime çok önemli. Ve geldik üçüncü en sinsi tuzağa, kıskançlık. Bu iki ucu keskin bir bıçak gibi. Ya biz durup dururken içimizde bir kıskançlık duygusuyla boğuşabiliriz ya da tam tersi bir başkasının kıskançlığının hedefi olabiliriz.
O yüzden bugün hem kendi içimizdeki hem de etrafımızdaki duygusal dalgalanmalara karşı ekstra uyanık olalım. Peki bu duygusal fırtınayla nasıl başa çıkacağız? İşte cevap yine astroloğun bilge sözlerinde: duygularımızın esiri olmayalım. Yani evet, o duygu gelecek, hissedeceğiz ama onun bizi yönetmesine, bizi bir yere sürüklemesine izin vermeyeceğiz. Bugünün süper gücü o duyguyu sadece bir gözlemci gibi izleyebilmekte saklı. Sonuçta bütün bu stratejilerin, bütün bu uyarıların tek bir amacı var. Günü huzurla tamamlamak. Bu kozmik dalgaların üzerinde farkındalık sörf tahtamızla ayakta kalmak tamamen bizim elimizde. Unutmayın, bu öngörüler bir kader değil, birer hava durumu raporu gibi. Yağmurun geleceğini bilip şemsiyemizi yanımıza almak gibi. Kozmik rüzgarların farkında olarak gemimizin dümenini istediğimiz sakin limanlara çevirebiliriz. Ve o dümen bugün sizin elinizde. Ve bugünkü yolculuğumuzu tamamlarken sizi bu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Tüm bu bilgilerin ışığında günün kaptanı olmak için siz nasıl bir yol izleyeceksiniz? Cevabı sizde. Bir sonraki kozmik analizde görüşmek üzere.